Son yılların en büyük problemi obezite. Mineciğim, yanlış beslenme, spor yapmama ya da ne bileyim devrin bir hastalığı galiba bu. Ve kiloyla birlikte hayatımıza gelenler şeker, kalp rahatsızlığı, belki çocuk sahibi olamamak, bunun haricinde tansiyon, o kadar çok hastalıkları yanı sıra getiriyor ki kilolar. Görüntümüz bozuluyor, ayakkabı bağımızı bağlayamıyoruz.
Çok kötü bir şey.
Çok kötü. Evet, bütün yaşamımızı engelliyor ve bizi bizden ediyor. Ama şunlar da oluyor Mineciğim. Sadece tabii yemekten içmekten de olmuyor.
Hastalıktan.
Yani hastalanıyor. Hiç kimse, Allah Rabbim herkeslere şifalar versin inşallah.
Amin.
Amin inşallah. Ne oluyor bu sefer? Bir takım ilaçlar da bizleri şişirebiliyor. O yüzden artık problem değil.
Tabii ki.
Yani hiç kimse üzülmesin ki ben zayıflayamıyorum. Tabii ki boğazımızı tutmak çok zor, zor bir şey Mineciğim. Yani şimdi meyveleri, sebzeleri bazen böyle kenara atıp aman çikolatalar ki çikolata da arada iyidir.
Tabii ki.
Mutluluk hormonudur abartmadıktan sonra hayatımızda tabii ki de olsun.
Hmm.
Şimdi Ahmet Pekin doktorumuz mide botoksundan bahsetti.
Hmm.
Öncesinden ve sonrasından. Tabii sonradan estetikler gündeme geliyor. Çünkü sarkmalar oluyor. O kadar ki bir balonu şişir, patlasın ne olur?
Buruş buruş olur.
Buruş buruş kesinlikle eski haline istediğiniz sporu yapın. İstediğiniz ağırlığı kaldırın. Kesinlikle ve kesinlikle o fazlalıklar gitmiyor. Bunu bir kere kilo verecek bayanlarımız ya da baylarımız kabul etmesi gerekiyor. Bazen estetik sağlık açısından da yapılması gerekiyor. Ama nedir doğru insanlara, doğru adreslere, doğru kişilerle yan yana gelmek çok önemli. Hep birlikte dinleyelim. Değerli doktorumuz bizlere vakit ayırdı. Çok güzel bilgilerini Jale'nin aynasına getirdi.
Artık fazla kilolarınıza son. Yaptığı diyetlerle zayıflayamayanlar için ameliyatsız, ağrısız ve aynı gün evinize dönebileceğiniz zayıflama yöntemlerini Doktor Ahmet Bekin anlatıyor.
Evet, merhaba. Öncelikle Avusturya'daki vatandaşlarımıza çok selamlar, sevgiler. Ben genel cerrahi uzmanıyım. Ahmet Bekin benim adım. İstanbul'da çalışıyorum. Özellikle laparoskopik cerrahi, obezite cerrahisi ve son zamanda bugün de konuşacağımız obezite cerrahisi alanında uzmanlığım var. İstanbul'da çok başarılı bir şekilde hem Avrupa'ya hem Türkiye'ye hizmet vermekteyiz. Şu anda Jale'nin Aynası programı için güzel, sizlere de faydası olacak bilgiler vermeye çalışacağız hep beraber. Öncelikle Öncelikle mide botoksu konusunda biraz konuşalım, bilgiler verelim. Mide botoksu <clears throat> son 3-4 yıldır popüler bir işlem. Ne yapılıyor? Herkes aşinadır aslında. Yüzümüze yaptırdığımız botoksu biz midenin içerisine yapıyoruz. Yüzde nasıl bir etkisi var? Yüzde ufak ufak kasları enjekte ediyoruz. Bu kasları geçici süreli olarak ortalama 4 ay veya 6 aylık süre içerisinde felç ediyor. Ve felç ettiği için de bu kaslar kasılmadığında kırışıklık ortadan kalkıyor. Midede nasıl bir etkisi var? Biz bunu endoskopik, yani ameliyatsız bir yöntemle yapıyoruz. Özellikle Avrupa'dan gelecek insanlar için de açıklıyorum bunu. Bir günlük geliş yetiyor buraya. Sabah geliş, akşam geri dönüş. Çünkü yaklaşık işlem 20 dakika sürüyor. Hastayı uyutuyoruz. Bir saat sonra normal hayatına geri dönüyor. Endoskopla giriyoruz midenin içerisine ve midenin içerisinde 40 farklı bölgeye botoks enjeksiyonu yapıyoruz. Bu yaptığımız enjeksiyonla midenin kasılmasını engelliyoruz. Ve mide kasılmadığı için de mide daha uzun süre tok kalıyor. Artı midenin bir bölgesine daha yaptığımız botoks açlık hormonuna salınmasına engel oluyor. Ve bu sayede çok ciddi bir tokluk hissi sağlıyor. Ne kadar? Dediğim gibi 4 ila 6 aylık bir süre boyunca. Bu süre içerisinde kişi tokluk hissettiği için de çok rahat bir şekilde diyet yapabiliyor ve ortalama 6 aylık süre içerisinde 15-20 kilo civarında kilo kaybı sağlıyoruz. Herkes merak ediyor, yani hani botoksun bana bir zararı olur mu? Botoks yan etki gösterir mi? Bizim yaptığımız mide balonu, obezite cerrahisi, diğer zayıflama işlemleri arasında en güvenli yöntemdir diyebilirim. Hem de en rahat yapılan yöntem. Yani bir iki saatinizi bu işe harcadığınızda geri kalan işinizden, gücünüzden, tatilinizden, eğlencenizden hiçbirinden geri kalmıyorsunuz. Ve bu dönemden sonra ortalama birinci gün ila dördüncü gün arasında etki çok güzel oturuyor ve artık hiç böyle ciddi yemek yeme isteğiniz olmuyor.